Cumhuriyet Halk Partisi olağanüstü kurultay heyecanı yaşadı. Kurultayın gündeminde tüzük değişikliği ve program çalıştayı vardı. CHP Parti Meclisi tarafından 6-9 Eylül tarihleri arasında olağanüstü kurultay gerçekleştirildi. Kurultayda alınan kararlarla birlikte parti tüzüğündeki bazı maddelerde kapsamlı değişiklikler yapıldı. Alınan kararları Kanal32 Haber'e anlatan CHP Isparta İl Başkanı Vedat Şenol, partimiz bu kararlarla daha canlı ve daha dinamik bir hale gelecek dedi.
Genel merkezde 4 günlük bir çalıştayımız oldu. Kurultay delegeleri olarak katıldık. ATO'nun büyük salonunda yapıldı toplantılar. Hem çalıştay olarak yapıldı hem de bu maddeler kurultay delegeleri tarafından oylamaya gidildi. Tabii ki önemli değişiklikler var. Birincisi yerel yöneticiler, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri ve belediye başkanları parti üyesi olabilir ama parti yöneticisi ve delegesi olamaz. Bu büyük bir değişiklik. Belediyelerin üyelerinin delege olmaması partideki örgütlenme, il ve ilçe yönetimlerinin güçlenmesi açısından önemli. Bir başka önemli şey hepimizi ilgilendiren il ilçe kongreleri bundan sonra 3 yılda bir yapılacak. 2 yılda bir yapılıyordu. Bizim de görev süremiz bir yıl daha uzamış oldu otomatikman. Bu bütün Türkiye'de il ilçe yönetimleri için geçerli bir şey. Gençlik ve kadın kolları kongreleri de kurultayları da ana kademeyle eş zamanlı yapılacak. Parti üyelerinin delege olabilmesi için en az bir yıl üyeliği şart. Daha önce bu 3 ay olarak belirlenmişti. Özellikle kurultay delegelerinin bu oylamada yoğun bir şekilde katıldığı, destek verdiğini görüyoruz. Genel başkana %15 kontenjan tanındı. Bunun %5'i gençlik, %5'i kadın kolları, %5'i de il örgütleri açısından kullanılacak. Toplamda 90 delegeye, 90 milletvekiline tekabül ediyor. Milletvekilleri, belediye başkanları 3 dönem kuralı getirildi. 3 dönem kuralı, yani 3 dönem aday olabiliyor. Daha sonra beklemeye geçiyor. Yani 4, 5, 6 dönem yok. Bunun yanı sıra il ilçe yöneticilerinin çalışma tarzları, örgütlenme tarzları hepsi yeniden belirleniyor. Hep beraber organize bir şekilde bu iş olacak.
Bir çok önemli bir şey de ön seçim olayı. Ön seçim yargı denetiminde bütün üyelerle yapılan ön seçim. Bir de örgüt denetiminde ön seçim getirildi. Bu bizim eski temayül ya da eğilim yoklaması olarak geçen bir şey. Merkez yoklaması var. Gerekirse kamuoyu anketleri de geçerli olacak. Genel merkez milletvekili seçimlerinde özellikle hangi yöntemin uygulanacağını il örgütüyle istişare ederek karar verecek her il için, ilçe örgütleriyle. Bu da önemli bir değişiklik. İnşallah kurultaydaki değişen maddeler partimize hayırlı olur. Partimizin daha güçlenmesi için, daha çok üyenin, daha çok katılımın sağlanması için bu tür kararlar alındı. Gençler ve kadınların daha fazla temsil edilmesi konusunda Genel Başkan'ın büyük bir iradesi oldu. Bu maddelere de yansıdı. Ben önümüzdeki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni tüzük maddeleri değişikliğiyle daha hareketli, daha canlı, daha aktif olacağına inanıyorum. Isparta'mıza, Türkiye'ye hayırlı olsun tüzük değişikliği.